Hoca bir de bir ilk ikinci yarıdan sonra dört forvetli bir Beşiktaş.
Orada ne oldu? Ve ilk yarıda Şenol Güneş'te ben şöyle bir şey sezdim. Bu ilk on bir tercihinde. Urfa maçı korkutmuş hocayı.
Urfa maçı nasıl korkutmuş hocam?
iki sıfır geriye düştü.
Hı hı.
Maç tamam dört iki oldu falan ama bir tedirgin gördüm Şenol Hoca'yı.
Hı hı.
Yani burada Atiba Necip'e gerek var mı? Bu kadar defansif. Gedson da defansif sayılır. Hani tamam dribbling var, çalım var.
Hı hı. on numara değildir ama Gedson baktığında.
on numara değildir, sekiz numaradır. on numara Dele Alli'dir. Burada Beşiktaş'a yakışan ne olursa olsun Gedson, Gedson, Salih, Dele Alli.
Atiba Dele Alli biliyorsun. Katılırım hocam.
Veya da dediğin gibi eğer ki bir tık daha defansif yapacaksan Atiba, Salih, Gedson yaparsın. Dele Alli bilmiyorum, hoca düşünmüyor kadroda galiba ama düşünmüyorsan da bu şekilde çıkarsın yani.
Olabilir.
Bana kalırsa.
Hocam Berat Hoca'dan bir e, soru mu? Ne var hocam?
Hocam, Beşiktaş'ın tek isabetli şutun gol olması hakkında
Dakika seksen altı çok iyi. Oraya ben de gelecektim.
Hocam da iyi yere parmak basar bu arada. Bu
basarım.
Basar, bilirim.
Aha.
Bak dakika seksen altı, yüz yıllık Beşiktaş kulübü.
yüz yıllık mıdır peki hoca? yüz yıllık daha fazla, yüz on dokuz yıllıktır ya.
Evet, niye öyle oldu? Cumhuriyet'in yüzüncü yılı, pardon yüzüncü yılda Beşiktaş'ı şampiyonluk yakışacak, yani oraya bağlayacaktım.
Hı hı.
Yani şimdi Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel herkes kadro kurdu. Öyle değil mi?
Tabii, aynen öyle hocam.
Galatasaray, Fenerbahçe. Hocam gülme. Öyle yani. Tamam mı? Bizde birazcık şartlar kötü ilerliyor yönetimsel anlamda.
Beşiktaş taraftar desteklemiyor galiba.
Beşiktaş taraftarı yine dediğim gibi Alen abi. <laughs> Yok, isim vermeyelim şimdi, birbirine çatışma olmasın.
Hı hı.
Ama ciddi anlamda e, derin Beşiktaş bu yönetimi istemiyor.
İstemiyorum hocam. Kimi istiyor?
Yani istemiyor.
İs- bir, ne
Hocam pardon.
Taraftarın içinden gelen isimler var.
diyorsun?
Bunun bir şut çekmeyle alakasını ben anlam şey yapamadım.
E,
Yani demek istediği şu, bizim yönetimimiz yüzüncü yıla iyi bir kadro kuramadı.
kuramadı.
Biz de beş şut
Kuramadığı için de
Ama şimdi şöyle de bir şey var.
gol atıyoruz.
Şimdi Şenol Güneş'i getiren bir baskı da var. Yani buraya Şenol Güneş baskıyla geldi.
Hı hı.
Net. Taraftarla birazcık uyum şeyi yakalayalım diye, frekansı yakalayalım diye bir hamle yapıldı.
Tabii tabii tabii.
Şimdi bu kadro çok iyiydi Valerien Ismael varken. Çok iyi kadroydu. Valerien Ismael oynatamıyordu. Şimdi Şenol Hoca geldi.
Kötü kadro mu oldu?
Maç bir bir bitti. Bu sefer olaylar neye döndü? İşte kadro çok kötü. Şenol Hoca ne yapsına döndü.
Hocam bu objektifliğim beni var ya çıldırttı burada ya.
Ben de böyle.
Müthiş bir yorum ya.
Bak.
Katılırım hocam.
Ben böyle şey değilim hani işte at gözlü, buradaki at gözlüğü sarı, buradaki kırmızı. Berat Hocam gibi.
Hoca, hocam bu ağır ithamlar.
Hocam bak
Hocam, hocam <laughs> bu ağır ithamlara ben dur demek zorundayım hocam.
Ama öyle.
Hocam ben bu senin yorumundur. Berat Hoca'yı da, Berat Hoca'yı da
Yalan mı?
ee, sana saygı duymuyorum.
<laughs>
E ben de sana saygı duymuyorum.
Bak yani
Hocam, hocam bir şey soracağım.
Burada Galatasaray'da at benzetmesi yapıyorsun.
bak dünyanın bak dünyanın en objektif adamı olarak bak bunu söylerken bile objektifim.
Tebrik ederim. Doğrudur.
Böyle ağır ithamlarda bulunuyor. Yok sana da girerim falan diyecek birazdan.
<laughs> Hocam, hocam burada ben bu sükuneti sağlamam lazım hocam.
Yani neler olacak bilmiyorum. Ama bu arkadaş hep bir çatışma istiyor yani.
Hocam,
Biz
Kaostan besleniyor.
hocam ba kaostan biz, hocam biz Galatasaray, biz kaostan da besleniriz hocam.
ağır arkasında oturuyoruz hocam biz burada.
O yüzden bizi, hocam devam Allah aşkına söyle.
Ama neyse. Tamam. Yok söylemeyeceğim. Ben bütün kardeşlerimi seviyorum. Bütün renklileri seviyorum.
Hocam pardon, özür dilerim.
Hocam, hocam böyle yalar mıyız?
Yo.
Ben Beşiktaş'a laf atınca hani Beşiktaş'ta taraftarların ne düşünüyorum? Ozi böyle bir çekincesi yok mu acaba?
Sen mesela, sen mesela böyle şeyler yaptın.
Galatasaray taraftarından çekinmiyor mu?
Biz
Taraftarın önüne attın Berat hocamı. O da şimdi aynı şekilde sana,
bak, biz kimseden çekinmeyiz. Berat Hoca'ymış, İbo Hoca'ymış.
bana da.
Bunlar bizim camide hoca olamazlar.
Eyvallah.
Sen de kaşındın ama şimdi, anladın mı? Yok bunlar gerçekten sevdiğimiz kardeşlerimiz.
Adam değil falan gelse.
Yine yok adam değil falan değil. Biz öyle şey değiliz yani, böyle kaotik ortam yaratma.
Hocam ama şu an hocam, hocam ama şu an video sapıyor.
Oradan beslenelim de oradan falan.
Şimdi Berat Hoca ile atışmanızı kam <laughs>
Evet. Hocam karışma, gözünü seveyim.
Ben burada dedim ki Beşiktaş niye bir tane şut çekti?
Çay getirin Berat hocama.
Ona bir cevap ver hocam. Şimdi konumuza dönelim.
İşte diyorum
Cevabı alalım.
Yok at gözlüğü falan.
bugün güne...
Hayırdır hocam ya?
<laughs>
Ya hocam bak.
Hocam sakin.
Ağır tahrik var.
Cevabı alalım. Hocam ce- cevabı alalım hocam.
Ağır tahrik var.
<laughs> Cevabı alalım.
Bak bugün Beşiktaş gerçekten zaten izleyenler de fark edecek. Şu an sinirlerim bozulmuş durumda.
Seni sevenler.
Bak mesela Şenol Hoca'ya sallıyor. Severim Şenol Hoca'yı. Mesela gülüyorum mesela.
Evet.
Anladın mı? Bir şey diyor. Her şeye gülüyorum.
Evet.
Bugün gülmeye çalışıyorum. Böyle bir pozitif içim kan ağlıyor.
Hı. İçin kanı alıyor ama.
İçim kan ağlıyor ama bugün Şenol Hoca'nın bu çıkardığı kadroya
Atar mıyız hoca?
acımıyorum.
Acımız. Hocam.
Acımadım yani Şenol Hoca'ya. İnşallah önümüzdeki hafta Adana Demirspor maçına kesin böyle bir kadroya çıkacak. Yine defansif.
Hı hı.
Adana Demirspor her maç üç tane dört tane atıyor gelene geçene.
Hı hı.
Yine Şenol Hocam inşallah böyle kadroyla çıkmaz diye umut ediyorum.
Hocam güzel yorum oldu yani.
Öyle yani işte.
Ama şu an bakıyorum. Ee, biraz daha konuşalım hocam. Seni birazcık, birazcık daha senin yaraları deşmek istiyorum.
Konuşalım. Ya bugün gerçekten hiç konuşmak istemiyorum. Yani Allah biliyor, Yüce Mevlam <laughs> biliyor bak. üç dakika bile konuşmak istemiyordum ama şu tahrik eden arkadaş var.
Hocam Mert'in performansları ne der hocam?
Mert'in.
Mert'in performansı yani
Çok net çıkardı iki tane pozisyon biliyorum ben sadece.
Mert'in performansı Ersin'e göre ben zaten sezon başından beri Mert oynar diyorum.
Hı hı.
Yani Mert varsa sağlıklı bir Mert oynar. Ersin geçen sene ondan önceki sene fena değildi. Ama bir şey oldu yani Ersin'e, anlamadım. Yurt dışı yurt dışı olayları mı var? Kafası mı dağıldı?
Sözleşme uzattı ama.
Birazcık o orada da birazcık sıkıntılar var. İçeriden haberler var yani birazcık da şimdi ortalığı karıştırmayalım.
Girmeyelim mi hoca? Karıştırmayalım Beşiktaş'ı.
Ya şimdi genç oyuncu biliyor musun? Genç oyunculara böyle muhabbet işte Emirhan İlkan, Rıdvan falan.
Hı hı.
O yüzden oralara hiç girmeyelim. İnşallah başarılı olur gittiği yerde de. Deyip böyle bir şey verelim.
Niye gidiyor hocam?
Ee, ne diyorlar ona?
Ne denir? Brief mi denir?
Eh, aynen. Öyle bir şey.
Brief'in anlamını lütfen buralara girmeyelim.
Ya buralara girmiyor hocam. Gözünü brief denir geçti işte.
Hocam ee, bir de böyle senle kaç üç gün sonra oynanacak galiba. Çarşamba günü oynanacak. Adana Demirspor Beşiktaş maçıyla alakalı bir tahmin. Nasıl olur maç?
Adana Demirspor Beşiktaş maçı. Beşiktaş içeride oynayacak Beşiktaş.
İçeride miydi bu arada mı? İçeride.
Dediğim gibi yani kadro tercihi çok önemli.
Hı hı.
Çok atak oynayan bir takım Adana Demirspor. Buraya gelirken de Beşiktaş'a gelirken de çekineceklerini zannetmiyorum. Hele ki bu maçı izlerlerse hiç çekinmezler. Yani iki atar, iki yersek üç atarız diye düşünürler. Yani çünkü defans hattı da evlere şenlik.
Hı hı. Gollü mü geçer diyorsun hocam?
Gollü geçer dediğimiz maçlar bir sıfır bitiyor genelde.
<laughs> Evet hocam.
O yüzden ben kısır bir maç olur diyorum buradan.
Hoca dört üç demiştim bu maça. Bol gollü mü olsun?
Hani bol gollü olsun, kısır maç olur diyorum o yüzden. Beşiktaş mağlup olur.
Hocam sen e, kamera kamera arkasında videoya girmeden önce şey demiştin. Çok iyi bir manşetim var demiştin.
Evet, onu söyledik.
Söyledim. Bir daha da bu manşeti bir duysun seyircilerimiz.
Bugün seyircilerimiz de duysun. İnşallah Şenol hocamız da duyar. Berat hocamın şey manşeti değil tabii. O ayrı bir dünya.
Berat hocam manşeti hani seni tahrik edecek bir manşet.
Yani onu e, bu pornografik yorumundan dolayı kınıyorum.
Hocam bu kelimeni de tebrik ederim. Çok doğru.
Ama gerçekten naif bir eleştiri yapıyorum kendisine.
Yani. Hı hı.
Seni kınıyorum. E, ama sen, senlik bir durum yok. Bütün Galatasaraylılar böyle.
Aha bana da. Ben de mi? Bak şimdi.
Arada bazı istisnalar var.
Evet.
Bizim gibi tabii ki herkes efendi Beşiktaşlı olamaz. Görüyorsun ne kadar objektif yorumlar yapıyoruz burada.
Evet hocam.
Şenol Güneş'i de yeri geldiğinde eleştiriyoruz. Yeri geldiğinde yönetimi de eleştiriyoruz. Futbolcuysa futbolcu. Atiba emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Artık gitsin. Onun haricinde iyi oynadı, iyi oynadı diyoruz yani.
Doğru diyorsun hocam.
Burada ekstra bir şey söylemiyoruz.
Şampiyonlukla alakalı bir ümidim var Beşiktaş'ta.
Şampiyonlukla alakalı bir gram ümidim varsa Galatasaraylı olurum.
Bak hoca. Hoca.
O kadar ümidim yok yani.
Hoca olursa şampiyon.
Olursa iyi olur. Sadece iyi olur.
Hocam olursa Ozi'nin bir fotoğrafını bütün herkese paylaşabilir miyiz? Ne diyorsunuz?
Hocam o, o fotoğraf o fotoğraf bende gizlidir hocam.
Tamam.
Elimde bir fotoğrafım var.
Ben ya biliyorum kulağıma geldi.
Kulağına geldi mi? Evet.
Ee, benim kulak her yerde.
Senin kulak da maşallah hocam büyük.
Her yerde vardır hocanın kulağı.
O tarz bir güzel bir fotoğraf çekilirim. Yani evet çekilirim.
Çekilirsin hocam. Ki hocam. Var mı başka?
Böyle Galatasaray Beşiktaş.
Hocam Beşiktaş şampiyonu tanga giyer misin?
Haydi buyur ya.
Bu çok terbiyesiz bir adam ya. Bunu nereden buldun sen? Ya bu akraba kontenjanından olduğu çok belli yani. Anladın mı? Çünkü bu bizim ilerleyen dönem çok büyük sıkıntıya sokabilir yani.
Hocam.
Hani kanal kapatmalara kadar gidebilir yani. İşin içine RTÜK falan girebilir yani. Gerçekten haysiyet. <laughs>
Ben bilmiyorum yani.
O dedi. Bak. <laughs> Ben gülmüyorum falan. Öyle tehditvari şeyleri de var.
Evet tabii canım.
Yani kınıyorum. Tekrar kınıyorum. Bugün kınamaktan bıkmıyorum yani onu.
Hocam kıpkırmızı oldunuz. Bu hocam bir su için.
Hocam bir, aynen bir sen bir sakinleş, ben de güzel bir kapanışı alayım.
Hocam evet.
Şu an <laughs>
Harbi terbiyesiz ya bu.
Of, hocam yine yoruldum ya. Objektifin ilk videosunda da yorulmuştum. Senle hocam senle senle olan videolarım yoruyor yani.
Abi ben ona hep şey yoruyor ya.
Ama çok keyif alıyorum.
Tamam da bit ne zaman bitirirsin?
Çok keyif alıyorum.
Hocam hep bana denk geliyor ya.
Olabilir. Hocam bitiriyorum. Seni de yorduk.
Kanka bu evet. Ben ama çok uğraşacağım bundan sonra bir daha. İnşallah mağlup olursun.
Hocam Alpay Hoca da aynı söylüyor. Ya şu benim canım kuzenimi, kardeşimi rahat bırakın ya.
Hocam teker teker.
Bak.
Sıkıntı yok.
Haydi buyur bak şimdi. Siz, ama ben ben
Teker
Bu hep
şey
teker.
bir hep böyle bir, bir kademe üstü var.
yaparken yani,
Bir kademe üstü var yani.
ben bir şey demiyorum hocam. Ee, bugün Ozi hocamla beraber Beşiktaş Gaziantep Futbol Kulübü değerlendirdik ya, yeterlidir ya.
Maçı çok değerlendiremedik bu arada. Ama maç çok değerlendirecek bir şey de yok.
Doğru diyorsun.
Vasat bir maçtı yani.
Hocamla değerlendirdik. Ee, Beşiktaş e, objektifin Beşiktaş kısmını bitirdik. Buradan e, aşağılar aşağıda bulabileceğiniz Galatasaray partına Alpay hocamla ben. Bu sefer ben moderatör falan değilim. Yorumdayım hocam. Sizi çok seviyoruz. Bizi takip etmeyi, desteklemeyi, yanımızda olmayı bırakmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.